Evet, haftaya başlarken yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bu hafta yine piyasayla ilişkin beklentilerimiz yeniden iyileştiği için e, tekrardan haftalık model portföy yayınladık. Biliyorsunuz son iki hafta yayınlamamıştık. Ee, İran'la İsrail birbirlerine karşılıklı füze attıkları için e, bu ortamda da en hassas borsa Borsa İstanbul olduğu için e, biz e, iki hafta öneri yapmadık. E, geçen haftanın zaten Cuma günü son gelen bir saatlik alışlarını da saymazsak zaten iki hafta boyunca da neredeyse hiçbir şey olmadı diyebiliriz. E, bankacılık endeksindeki son hareket hariç. E, o yüzden yeniden e, hiçbir şey kaybetmeden yeniden haftalık model portföyün haftalık performansını takip ederek, e, getiri kıyaslaması yaparak e, tekrardan geri dönüyoruz. E, amacımız belli tabii ki. O beş hisse öneriyoruz çoğunlukla ve bunların ortalamasının endeks üzerinde bir getiri elde etmesini planlıyoruz. E, bugüne kadar da genelde böyle oldu. Bu hafta ne öneriyoruz? Bu hafta tabii Haziran'ın son işlem günü bugün. E, dört Haziran, Haziran Temmuz ayına geçiyoruz. Haziran vadeli kontratlar, çift vadedeki endeks vadeli kontratların rollover e, dönemiydi. Biraz onun sancısı da yaşandı. Bugün son işlem günü artık. E, bu hafta öneri listemizde haftalık model portföyde e, gördüğünüz gibi Arçelik var, Çimsa var, Koç Holding var, Özak Gayrimenkul var ve Yapı Kredi Bankası var. E, gayet bence homojen, iyi bir, yoğunlaşmış da bir noktada. Hem homojen ama hem de belli sektör ağırlıklı, belli bir teması olan bir haftalık model portföy oldu. E, teknik e, kriterlerimizin de tamamını karşıladığı için e, oldukça içimize sinen bir görüntü oldu. E, bu hafta bu beşli hisse grubuyla e, burada işte stop seviyeleri ve getiri potansiyelleri e, bulunuyor. E, tabii ki ama bunlar şerh olarak değil tabii ki. E, iyi bir pozisyon yakaladıysanız bunları daha iyi seviyelere doğru da taşıyabilirsiniz. E, bunlarla endeksi yenmeyi planlıyoruz. E, biraz bu haftanın da ne olacağından bahsedelim. Bugün tabii ki o gün, yani ay başından bu yana dillendirilen otuz Mayıs, şey, e, otuz Haziran e, C H P kurultay davası günü. E, artık bugün bir şeyler olacak. E, ama ben e, geçen hafta da bahsetmiştim bundan bir yerde. E, Cuma günkü bankacılık endeksi hareketi bence biraz sinyal olabilir demiştim. E, son dönemde çünkü biliyorsunuz bu tarz büyük kararlar e, hep bir şekilde bir gazeteciler, birileri aracılığıyla da medyaya da servis ediliyor karardan önce. E, kısa bir sürede iyi bir bankacılık bir girişi oldu açıkçası. Bugün eğer e, gün açılışla birlikte e, tersine bir hareket görmediğimiz senaryoda e, ben bu gelişmelerin de artık e, geride kaldığını düşüneceğim. Neden derseniz şimdi bunu e, on dokuz Mart süreciyle de benzetiyorlar ama öyle bir süreç değil.
on dokuz Mart süreci sürpriz bir süreçti. E, burada bir aydır beklenen bir gündem var. Bu zaten uzun bir süredir piyasanın üstünde bir baskı unsuruydu zaten. E, dolayısıyla buradan çıkacak karardan ziyade e, bu konunun geride kalması piyasanın önünü açacak. E, biraz bence öyle odaklanmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, o yüzden e, tabii ki temenniler e, hani bir gerginlik olmadan e, haklı olanın, ada, adil olanın e, verilmesi yönünde. Ama bizim işimiz e, bir süredir piyasaya baskılayan bu başlığın bugün itibariyle geride kalıyor olması e, ve hemen arkasından e, biz neredeyse Mayıs ayındaki bir buçuk bir elli üçlük enflasyon datasını fiyatlayamadık, takdir edersiniz ki. E, tekrar geri gelmiştik e, düşük dokuz binli seviyelere. E, ve kuvvetli de bir indirim beklentisi var. Sayın İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran da geçen hafta üç yüz elli baz puanlık bir indirim beklentisi olduğunu belirtti. E, biz biliyorsunuz zaten üç yüz bekliyoruz. Çok uzun zamandır. dört çarpı üç şeklinde. E, böyle bir konsensus var. E, dolayısıyla bugün atlattıktan sonraki süreçte artık Perşembe günü Haziran ayı datasını alacağız. Orada da anketler yayınlandı. E, Forinvest Haber'in anketinde medyan beklenti aylık bir buçuk. E, Bloomberg H T'nin anketinde de bir altmışlık bir genel beklenti var. E, merkez zaten son fiyat gelişmeleri raporunda e, P P K özetinde de bahsetmişti. E, Haziran'da da dezenflasyon sürecinin devam ettiğini ve önceki aya göre daha bir yavaşlama olduğuna dair sinyaller vardı. Dolayısıyla Mayıs ayındaki bir elli üçten düşük bir data görmek de e, bizi şaşırtmayacak. E, ama üst üste iki ay böyle düşük bir datada e, piyasadaki risk iştahına destek verecektir. Bu datayı Perşembe günü alacağız. Ama Salı günü de e, biliyorsunuz her ayın ilk işlem günü gelen, e, her ayın ilk günü gelen, ilk işlem günü değil hafta sonunda geliyor çünkü. E, İTO İstanbul e, enflasyonu dediğimiz data, öncü olarak kabul ettiğimiz. E, son geçen ay biraz sapma oldu ama yine de bir süredir öncü olarak takip ediyoruz orayı. E, orayı takip edeceğiz. Küresel tarafta da e, Trump'ın e, mesajlarının e, ve işte tarife konularının çözümlenmesinin olumlu fiyatlaması var. Orada da aslında hani burada çok gösterecek bir şey yok ama yine de takvimi açmışken e, bakalım. Ay sonları P M I haftaları zaten e, bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, <clears throat> Almanya'da da salı günü enflasyon alacağız. Perşembe günü e, Amerika'da da e, tarım dışı istihdam datasını alacağız. Yani e, Fed'in faiz kararı verirken baktığı en önemli iki göstergeden bir tanesi. Çarşamba onun öncüsü dediğimiz özel sektör istihdamını gösteren A D P'yi alacağız. Hemen arkasına da e, yarım gün olan Perşembe gününde. Perşembe bayağı yüklü bir data oldu. Bizde de enflasyon gelecek işte bildiğiniz gibi. E, Amerika'da tarım dışı istihdam raporu gelecek. E, burada ortalama aylık saatlik kazançlar da çok e, piyasa bizde çok bilinmiyor, önemsenmiyor ama önemli bir datadır. O da e, talebin gücünü ve enflasyonist bir et, enflasyona yönelik mesajlar verir. yüz yirmi binlik bir aylık artış bekleniyor. E, Perşembe günü Amerikan piyasaları yarım gün, Cuma günü full tatil, bağımsızlık günü dolayısıyla bu arada bilginiz olsun. Yani içeride enflasyon, e, Euro bölgesinde enflasyon, e, Amerika şey Almanya'da düzeltiyorum. E, Amerika'da da e, A B D tarafında da tarım dışı istihdam datası alacağız. üç bölgede de bizle birlikte, yani Eurozone, Amerika, Türkiye üç tane büyük data var. E, küresel piyasalar zaten coşkuda. Yılın ilk yarısı geride kaldı. E, herkes tarihi zirvelerinde, tüm zamanların en yükseklerinde veya onlara çok yakın seviyelerde. E, Borsa İstanbul ise yılın ilk yarısını dolar bazında yüzde on yedi, yanlış hatırlamıyorsam yüzde on altılık bir kayıpla tamamladı. E, neredeyse iki yıldır reel olarak değer kaybettiren bir borsa yüz endeksi var. E, dolayısıyla piyasada bir kalkış, e, yeni bir dönüşüm başladığında, piyasa belli gelişmeleri geride bıraktıktan sonra e, yeni başlayacak trende, e, trend için çok çekinmemek gerektiğini düşünüyorum ben. E, bir süre daha bu wall of worry ortamı devam edecektir. E, bir süredir haklı olsalar bile aslında e, bu endişe ortamında piyasalar genelde e, belli bir yükselişe başladıktan sonra o ivmelerini uzun süre daha korurlar. E, bunu geçmişte yaşadık. Tekrar yaşayacağımız noktada e, o hareketten çok çekinilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ikinci çeyrek finansal sonuçları bizim yaptığımız hesaplara göre e, alacağımız son kötü bilançolar olacak. E, bu finans bankacılık tarafında da böyle. E, sanayi tarafında da çoğunlukla böyle olacak. E, yılın ilk yarısını bir on yediden kapatan bir euro dolar paritesi var. Seneye bir sıfır üç başlamıştık hatırlarsanız. E, bu çok önemsenmiyor, çok konuşulduğunu görmüyorum bunun piyasalarda ama e, biz, bizim için oldukça önemli bir gelişme bu. E, bir on yedi datayı, bir on yedi parite daha doğrusu birçok şirketin, e, ihracatçı şirketin marjlarına önemli oranda etki edecektir. E, Euro dolar tarafındaki yüzde yirmi yedilik, yirmi yedi buçukluk yükseliş de yılın ilk yarısında. E, bunun yarısından fazlası yılın ikinci çeyreğinde gerçekleşti. İşte bugün Q ikiyi kapatacağız. E, bunlar ikinci çeyrek finansallarında belli e, şirketlerde, ihracat oranı yüksek olan şirketlerde ve parite long iş modeli olan, yani ham madde, dolar ham madde ağırlıklı olarak euro ihracat yapan şirketlerde marj toparlanması yaratacaktır. E, burada direkt akla Koç grubu iştiraklarının geldiğinin farkındayım. E, ama genel itibariyle dediğim gibi yani en kötünün geride kaldığına dair e, bence güçlü sinyaller alacağımız bir dönem olacak diye düşünüyorum. E, bu haftada da umarım bugün sakin geçer ve e, haftanın geri kalanında coşkuyla devam eder deyip herkese e, bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum.